O ne be? Kapat kapat. Ah. Makineyi bozdum. Oh, oh. Hmm. Çok güzel. Şimdi de ses bozuldu.
Neredesin şahsiyetsiz güvenlik? Seni arıyorum.
Ne, ben buradayım da sen kimsin? Ya şimdi hapı yuttum.
Her yerde seni arıyordum. Hemen seni öldürüp gideceğim. Daha çok işim var.
Ne oldu canım, tamam.
Bir gazoz almaya gidiyorum. Beş dakikaya seni öldürmeye gelirim.
<laughs> Ben de öyle diyordum zaten. Görüşürüz. Bye gerizekalı. Ha.
Balon boyu gördün mü?
Balon ne?
Benimle oynama güvenlik. O çocuk lazım bana. Nereye sakladın onu?
Ya ne bileyim abi, bana niye soruyorsun? Ee, Freddy arkanda.
Freddy?
Merhaba.
Ne haber Freddy?
Ne haber şişko? Merhaba uyuz güvenlikçi.
Freddy konuşma şununla. Adam cibiliyetsizin teki.
Cibiliyetsiz mi?
Freddy bak, balon boyu etrafta göremiyorum. O çocuk bana lazım. Nerede olduğunu biliyor musun? Ne, bugün onun doğum günü.
Ne diyorsun?
Evet, pasta aldık o kadar. Parti yapacağız daha, bir sürü işimiz var.
Sen merak etme, ben onu bulurum.
Freddy sakın onu bulmadan gelme. Evet, şimdi sana ne yapıyorduk?
Dostum konuşarak halletsek.
Yeter artık, şimdi yanına geliyorum. O değil de nereden gidiyorduk? Sağdan mı soldan mı?
Bu iş sandığımdan daha kolaymış be. Ne? Sen de kimsin be? Ne haber lan tarhanacı?
Oo, parti için ayarladığım kızlar geldi galiba. Erken geldiniz lan. Ah! Oh, ah.
Bak bunun adı Levye. Sağ ol Foxy.
Foxy neyin kafası bu?
Adam lafa tuttu beni ya. Şşş, Springtrap.
Ne?
Duyuyor musun?
Ya başlarım böyle işin içine.
ってばよ。